Teknik resim Fusion 360'ın teknik resimine girmeden önce sizlere hızlı bir şekilde teknik resim kurallarından bahsedeceğim bazı yerlerde. Bu kısım kısım olacak. Tabii bunları dediğimiz gibi sizler daha önce iki dönem aldınız ve gördünüz ve hatta AA ile geçtiğinizi düşünüyorum. Hatta BA ile geçtiğinizi düşünüyorum. Hani geçmek tabii ki faydalı ama sadece geçmek iş para etmediğini anlıyorsunuzdur yine ümit ediyorum. O yüzden eksiklerinizi giderin. Arkadaşlar Fusion 360'ın teknik resmi çok iyi değil maalesef. Yani Autodesk tabanlı olmasına rağmen çok iyi değil. O yüzden zaten ben size AutoCAD'e yönlendiriyorum. Bazı zorluklar yaşayacaksınız. Orada zorluk yaşadığımı hemen AutoCAD kısmını kaçış yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu belki ticari olarak görmüşlerdir. Yani Fusion da alsınlar, onu da alsınlar da görmüş olabilirler. Ticari olarak düşünüldüğünde oldukça uygun. Yıllık 4 milyar mı 5 o civarlarda arkadaşlar. İkisi aldığı zaman işte şu kadar. Diğer Solid'le kıyas ettiği zaman zaten kaçak kullanamıyorsunuz Solid'i. Yakaladıkları zaman mahkemeye veriyorlar öğrencilere. Tek yaz bunu bizim bu sene Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi'ndeki öğrencilerimize yaptı. O yüzden ben de zaten SolidWorks'u anlatmıyorum. Yani SolidWorks'u anlatmamın sebebi o. Gerek güncelleme yapılmaması, gerek üniversitemize efendim bu konuda katkı vermemesi ve gerekse öğrencilerimizi bu durumda zor durumda bıraktığı için SolidWorks'u bıraktım. Fusion 360'a dönüş yaptık. Fusion 360'ın katı modeli, montajı güzel ama teknik resimde ufak tefek değil. Evet, güncelleme yapılması lazım, yapılacak deniliyor. İnşallah en kısa zamanda düzelir. Şimdi ben teknik resime geçeyim. Şimdi arkadaşlar teknik resmin ana kuralı var. Arkadaşlar bunu internetten bakarsınız, buluşturursunuz. Bu benim özel şeylerim. Bir kitapvari bir hazırlığım var arkadaşlar. Orada kullanacağım özel şeyler. O yüzden hocam bunu bize de verilmiş falan yok. Yani bunu dediğimiz PDF'lerde, internette, kitaplardan farklı kendimin açıkladığı bazı özel noktalar. O yüzden PDF olarak vermiyorum. Teknik resim ana kuralı. Şimdi ana kural şu. Diyor ki ihtiyaca kadar görünüş. Bir defa üç görünüşte bir olay yok. Ne demek üç görünüşte bir olay yok? Yani bir parça her zaman üç görünüşte ifade edilecek bir şey yok. Bu anlama ilişkin. Aslında temel görünüş, altı temel görünüş vardır. Bunun yanında da yardımcı görünüş veya lokal görünüş diye tabir ettiğimiz görünüşler vardır. Bu altı temel görünüşün içerisinde biz en çok kullandığımız, yıllarca da işte yaptığımız genelde üç temel görünüşte bu işi yapıldığı için teknik resmi bilen bilmeyen birçok derse giren hocalarımız bu konuda hatalar yapabilir.
Mühendis tabandan olabilir, bir başka yerden olabilir veya hiçbir yani hoca yoktur, hadi oğlum sen gir demişlerdir. O da girmiştir. Teknik resmi üç görünüş olarak hafızasında kalmıştır. O şekilde öğretmiş de olabilir. Bunlar olabilecek şeyler arkadaşlar. Veya öğrencinin kafasında o şekilde kalmış olabilir. Şimdi teknik resmin ana kuralı şu. İhtiyaca kadar görünüş. Yani bir resim tek görünüşte ifade edilebilir, ikinci görünüşte ifade edilebilir, üç görünüşte ifade edilebilir, dört görünüşte ifade edilebilir. Tamam mı? Bu 6'ya kadar gider. Olmadı bunun farklı farklı boyutları olabilir. Peki. Yeterli ve eksiksiz ölçülendirme olacak. Yani şimdi yeterli olarak görünüş belirledik. Sonra buna kesit alınacak mı? Kesit alınacaksa hangi kesit alınacak? O belirlenecek. Böylece malzemeyi benim imalat yapılabilmesi için gerekli pozisyona ne yaptık arkadaşlar? Getirdik. Şimdi bunu bileceğiz. Bu bir. İki. Yeterli ve eksiksiz ölçülendirme ile ki bu ölçülendirme imalat temel esaslarına göre yapılacak ki ben hızlı bir şekilde geçeceğim. O yüzden Udemy bazı arkadaşlar hocam Udemy'de çok video oldu diyen arkadaşlarımız var. Yani ya bunları anlatacağım ya da geçeceğim. O yüzden ben anlatmaya orası gerekirse 10-20 tane olsun ama bunu hızlı bir şekilde sizlere bu konuda bilgi vereceğim arkadaşlar. Eksiksiz ölçülendirme. Nedir eksiksiz ölçülendirme? Parçanın imal edileceği zaman gerekli detayların üzerinde olması lazım. O yüzden arkadaşlar eğer eksik bir ölçü varsa o parça üretilmeden geri gelir. Bir tasarımcı ya da makine mühendisi bu eksik ölçülerle sorumludur. Yanlış bir eksik, yanlış eksik olması belki bir telafi edilebilir. Mesela 20 olan yeri unutmuşumdur. Bu geri dönebilir. Ama 20 olan yere siz 21 yazarsınız, o yanlış imalata gider. O yüzden onların güzel bir kontrol edilmesi lazım. Parçanın birbirine uyumlu olan özellikle birbirine geçen parça birbiriyle kontrol edilmesi lazım. Demek ölçülendirme kurallarını iyi bileceğiz. İki, uygun proses. Yani yüzey işlemi ne olacak? Orası hangi talaş işlemi olacak? Honlanacak mı? Orası bir ilişkili bir parça mı girecek? Onun için yüzeyi ne olacak? Boyut toleransı var mı? Yani toleranslı mı işlenecek bu? Konum toleransı var mı? Yani hangi boyut ölçülenecek? Bunlar geçebilmesi. Bunlar hepsini arkadaşlar siz gördüğünüz veya görmüş olmanız lazım. İşte bunların oluşturduğu bir resme biz imalat resmi, diğer bir tabirle teknik resim diyoruz. Arkadaşlar bu kural uluslararası ortak bir makine dilidir. Yani ben yaptım oldu mu olmaz. O yüzden bu şeylerde siz söylediğim kuralda ISO standartlarına veya ASME standartları, Amerikan standartlarıdır, uymak zorundasınız arkadaşlar. Yani ben kırmızı ışık her göde dur demek iken ya ben bunu mor yapacağım anlamına gelmez arkadaşlar. Burada yazıldığı gibi. Yani dursa kırmızı da dursa dur. O şey değil. Ha, telaffuz hatası yapılabilir. Ne demek telaffuz hatası? Ya karşı taraf anlayabileceğin kadar hata yapabiliyorsanız, yapıyorsanız mesele yok. Ama siz o telaffuz Hatasını ileri doğru gidiyorsan, yani bana şu anda öyle bir parçalar geliyor ki biraz telaffuz ya parçalar anlaşılmıyor. Ne sen Çince mi konuşuyorsun, Japonca mı konuşuyorsun, bu belli değil. O yüzden biz ufak tefek mesela çap işareti oradan kalktım. Ya telaffuz hatası çok da önemli değil benim için. Tamam mı? Efendim çok önemli. Benim için değil, kural için de önemli. Veya karşı tarafı okuyacağın da önemli. Ama sen yeterli görünüş çıkaramazsın, orada bir problem var. Tamam mı? Yani o yüzden veya kesit alınmadıysan orada bir sorun var. Ya da parça imal edileceği zaman anlaşılmıyorsa orada bir sorun var. Sen yüzey işlemini düzgün bir şekilde veremediysen orada bir işlem var. Sen imalattaki ölçüleri vermediysen orada bir problem var. Konum tanımlaması mantıklı ve kurallara göre vermediysen orada bir problem var. Siz bu problemleri ancak çalışarak, üzerine giderek halledebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Yani o yüzden bunları dediğimiz gibi YouTube'dan, efendim başka yerlerden bunu elde edeceksiniz. Değerli arkadaşlar, dünyada her ülkenin kendine göre standartları vardır ki biz TS standartı kullanıyoruz. DIN Almanlar kullanır. İşte ASA, Amerikalar, Japonlar, BS İngiltere, İtalya, Fransa, efendim Kanada, İsviçre, Rusya'nın gibi birçok uluslararası standartlar kendilerine has bir standart var. ISO'da bu ülkeler arasındaki bu standartları birlik altında toplamak için yapılmış bir organizasyon sistemi arkadaşlar. Yani ortak bir dilde buluşturmuş bunlar hepsini. İşte o yüzden de bunların ortak dilde buluştururken de iki türlü sistem geçmiş. Ya metrik demişler, metrik sistemi ya da inç sistemi demişler. Yani temelde aslında iki, yani her ne kadar bütün ülkeler olsa da biz direkt mesela ISO'nun çevirisiyle yaparken diğerinde ufak tefek değişiklik olabilir. Özellikle Amerika Mühendisler Odası, ASME diye tabir ettiğimiz, onlar ise inç olmasına rağmen farklılıklar ne oluyor arkadaşlar? Gidiyor. Biz şunu bileceğiz. Ülkeler arasındaki yani bu standart ya metrik ya da inç sistemi olarak ikiye ayrıldığını bileceğiz. Yani metrik nedir, inç nedir? Kendi ülkelerin dediğimiz gibi kendisi arasında böyle bir standartlanma var. Bizim TS standartları dediğimiz gibi direkt ISO standartlarının çevrilişi olduğu için arkadaşlar bu çevirmede ne yapılmış? Alınmış. Direkt biz bunu uygulanıyoruz. Şimdi çizimler el ile veya bilgisayarla destekli tasarım programı CAD programında çizilebilir. Yani burada bizim anlattığımız CAD bir araçtır arkadaşlar. Bunu istesem AutoCAD'de yap, istesem CATIA'da yap, istesem Solid'de yap, istesem NX'de yap, istesem şurada. Bu işletmeler hangi paket programı tercih etti ise onu ne yapacak arkadaşlar? Alacak. Biz de geldiğimiz zaman arkadaşlar biz eğitim kurumu. Eğitim kurumlarda kaçak kullanması uygun. Yani kaçak bir paket programı kullanıldığı anda yani kamu Kamudaki bir efendim işte üniversitemiz veya üniversitelerimiz başlarına büyük bir olay geldiği için biz diğer paket programcılarla biz temasa geçtiğimizde bizlere bu konuda yardımcı olmadılar. Ben de o yüzden arkadaşlar Autodesk'in bu Fusion 360'ı ücretsiz hem öğrenciye full hem bize full bu programı anlatıyorum. Ancak şöyle söyleyeyim. Fusion 360'ı bilen bakın geze geze bir ay içerisinde diğer programı rahatlıkla öğrenebilir. Çünkü bir programlar birbiriyle aynı. Birbirine paralel. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar CAD programını çizim yapılıyor dedik. Diğer çizim programı. 2D konumu yani konusunda 1990 yıllarında bu tarafa AutoCAD olarak bilinen CAD programı en yaygın programı olarak kullanılmaktadır. Yani biz 89 yılından beri ben AutoCAD kullanıyorum misal. Ama 3 boyutlu geldiği zaman AutoCAD kalmıştır. Ondan sonra AutoCAD efendim başka programlar birleşti vesaire vesaire aldı. Şimdi bunların içerisinde bunları ne yaptı arkadaşlar? Doğurdu. Yani Fusion 360 daha önce Inventor'ün içerisindeydi. Inventor'dan ayrıldı. Inventor ayrı, bu ayrı. Tabii her bir paket programın temsil ettiği ticari olduğu için benim anladığım kadarıyla Fusion 360 işte orta seviyede bir firmalara yönelik eğer 2D programı yapacaklarsa AutoCAD alsınlar diye yanılmıyorsam böyle bir strateji var. Benim anladığım kadarıyla stratejisi bu. Yani bize o strateji şey yapmıyor ama şunu söyleyeyim. Bütün 3D programları, 3D paket programları teknik resimde öyle ya da böyle telaffuz hatası yapabilecek kadar hatalar meşgul arkadaşlar. Yani telaffuz hataları hemen hemen hepsinde mevcut arkadaşlar. Tamam mı? Ha, birisi telaffuz hatası karşı taraf anlıyor ama birisi biraz yaparken gerçekten konuşurken diyelim zorluk çekebiliyor. O yüzden onları göz ardı edeceğiz arkadaşlar. Burada da ondan bahsettik zaten. Şimdi tasarımcı ilgili programı kullanarak standartlara en uygun şekilde tasarım yapması gerekmektedir. Yani ne demek biliyor musunuz? Tasarım programı tasarımcıya hükmetmeyecek. Tasarımcı programa hakim olacak. Bizim şu andaki en büyük dezavantajımız veya şeyimiz o. Öğrenci efendim bir tasarım paket programı kullanıyor. Sonra eline kal diyor. O ne derse ben ona uyarım diyor. Yok öyle bir şey. Yapabildiğiniz kadar düzelteceksiniz arkadaşlar. Bu da neyden geçer? Bu konulara hakimiyetten geçer. O yüzden siz tasarım programını eğer yönetebiliyorsanız, sizin kurallarınıza göre yapabiliyorsanız eyvallah. Yapamıyorsanız zaten yapamıyorsa bil ki bir telaffuz hatası var. Karşı taraf anlar. Merak etmeyin. Yani karşı taraf öyle ya da böyle anlayacaktır arkadaşlar. Siz onu mümkün olduğu kadar düzelteceksiniz. Ve şunu söyleyeyim, her CAD programı da mutlaka dediğimiz gibi Solid de olsun, diğerleri de olsun mutlaka resim kurallarını da tam olarak yerine getiremiyor. Ama siz getirebileceği kadar getirdiğinizde oluşan resim Karşı tarafa anlaşabilecek ama bazı kural hatası yapıldığı için de biz telaffuz hatası yaptı olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Söylüyoruz. Şimdi ana kural var arkadaşlar. Bir defa ana çizgiye 0,5 olacak. Yani 0, tabii bu kağıdın durumu A0 olduğu zaman bu 0,7 olur, bilmem ne olur. Ve ince çizgiler ki bu ince çizgiler tüm çizgiler diyebiliriz 0,25 olacak. Ana çizgilerin de tabii içerisinde de ayrımlar var. O yüzden teknik resimde ana çizgiler 0,5 vermeden olmaz. 0,5'i de şu anda füzyonda da yapamıyorsunuz. Füzyonda yapamadığınız için AutoCAD'e yönleneceksiniz arkadaşlar. Tamam. Ha, sınavda ben onu istemem. Tamam, sınavda 0,5 ama bir proje çizerken bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet. Mesela şu anda bütün çizgileri her taraf eşit olan ölçü çizgisi. Ya hepsi geçmiş. Allah aşkına şöyle bir resme bakar mısın? Birbirine hiçbir şey anlaşılamıyor. Yani böyle bir resim olmaz arkadaşlar. Tamam. Bir de şimdi yavaş yavaş şeye geçeceğim ama burada kulağınızın küpü olsun. Değerli arkadaşlar, imalat resmi mesela şurada montaj görüyorsunuz değil mi? Veya işte bu hafta vermiş olduğum bir mil parçası var. Mili ne dedim? İki tane rulman geçecek, bir de dişli çark geçecek dedim değil mi? Bu bir montaj olmuş oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, ben imalat resminin hangisini istedim? Mil. Mili istediğimde diğer parçalar çizilmez. Diğer parçaların geçebilmesi için mile şekil vermeniz lazım. Ama bu kademe olur. Kademe olarak mili, rumanı oraya dayanmam lazım. Ama efendim sekman yuvası olur. Sekman atarım böylece. Ve böylece o parçanın o milin üzerine durmasını sağlayabilir. O yüzden ben sadece mili istesem mili yapacağım. Standart parçanın imalat resmi çizilmez. Ne demek? Civata standartsa ben bunu imalat resmini çizmem. Giderim direkt standart olarak alırım arkadaşlar. İşte burada gördüğünüz gibi teknik resimde ana çizgileri olmadığı zaman ne kadar karışık bir çizgi olduğunu ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. İşte bu da arkadaşlar normal sweşle çizilmiş efendim bir resim. Bak ne kadar net ve anlaşılıyor. Bakın ölçüler birbirine girmemiş vaziyette. Gayet güzel bir şekilde. Ya bu benim öğrencimin bir resmi arkadaşlar. Yani 2015 yılına kadar ben giriyordum. Ondan sonra bıraktık tabii. Bu da belki birinci düzeltme. Evet, belki de evet birinci düzeltme. Bakın bir A görünüşü yapmışız. Nasip olursa bunu hızlı bir şekilde sizlere de anlatmaya çalışacağım. Tabii bu videonun kalitesi biraz düşüreceğim çünkü süre uzun olacak. Uzun olacağı için de yükleyemiyorum arkadaşlar. Ben bunun kalitesini biraz düşüreceğim. Bakın şu tolerans çizelgesine ben size D1 klasörü demiştim. Ya D1 klasörüne bakmaya çekinmeyin ya. Bir bakın ya. Orada normal standart bu. Ve tablo bizim bakın arkadaşlar antetin uzunluğu şu uzunluk arkadaşlar. Şu uzunluk 180 veya 185 olur.
Kenar payı 5 mm olursa 185, kenar payı 10 mm olursa 180 olur. Başka olmaz arkadaşlar. Ve diğer şeyler bunun üzerine gider. İhtiyaç oldukça da buradaki kısımları ekleyebilirsiniz. Bakın çizgi kalınlıkları ve çizgilerin çizgi inceliklerini görüyor musunuz? Yani göremiyorsanız ben biraz da oradan açıp şey yapabilirsiniz. Yani büyütebilirsiniz. Bakın dikey 0,5 yatay. Bak ölçü, sembol, en büyük ölçü, en küçük ölçü. Bunları yapın. Bunları yüzey işlem işaretini görüyor musunuz? Benim şeydeki yüzey işlemi işaretim biraz daha kalın ve ne arkadaşlar bu. Biraz bu değişti arkadaşlar. Bunlar hakkında bilgi veririm inşallah. Zaman ilerledikçe bunu da vereceğiz arkadaşlar. Devam edelim. İşte bakın kısmı kesit almış. İşte bakın yarım kesit almış. Kesit dediğimiz o. Şimdi ben sizden yarım kesit istiyorum. Adam buraya kesit çiziyor. Bir de bu tarafa gözükmez. Arkadaş yarım kesit simetrik parçalara uygulanır. Bitti. Yarım kesit simetrik parçalara uygulanır. Başka parçalara uygulayamazsınız yani. İşte kısmı kesit. İçerideki detayı ve ölçülendirmek istiyor. Gözükmezse hiçbir zaman ölçü verilmez. Gözükmezse hiçbir zaman ölçü verilmez. Ne yapacaksın? O zaman kısmı kesit alacaksın arkadaş. Kısmı kesit de bu işi yapacak. Yapabiliyorsa. Yapmıyorsan yapacak bir şeyimiz yok. Mesela Füzyon 360 yapamıyor arkadaş. Kısmı kesit yok işte, yok. Kabiliyeti yok. Yok, yapamıyor maalesef. O zaman ya AutoCAD'e atacaksın bana ödev verirken. Sınavda tamam ölçülendir. Yapacak bir şey yok. Şimdi her bir teknik resim ilgili teknik resim kağıdına çizilir. Bizim standart, ISO standartlara göre arkadaşlar, ISO standartlara göre de efendim işte en küçük kağıdımız A5'ten başlar, 2 A5, 2 A4 yapar, 2 A4, bir A3 yapar, 2 A3, bir A2 yapar, 2 A2, A1 yapar. Yani temel prensip bu arkadaşlar. Yani benim kullandığım aslında 210'a 297. Kağıdımın uzunluğu 297, genişliği 210 olan benim A4'tür. Bu A4'ü ben ortadan 2'yi böldüğüm zaman A5 yani küçük olan imalat parçası yapılacak olan parçaları ne yapabilirim? Çizebilirim. Onun haricinde bir A4'e 3 tane imalat resmi çizeyim, 5 tane imalat yok öyle bir şey. Yani bir A4'ü ortadan 2'yi bölerseniz bunu yapar. A3'ü arkadaşlar bir tane büyük olan bir parça çizerim. A3'ü A4 olarak yapmam, A4'ü çizerim. A3'e büyük parça varsa onu çizerim. A2'ye büyük parça varsa onu çizerim. Tamam mı? Ve A0 işte 842 189. Bundan teknik resim girdiğim yıllarda ben bu çocuklara, bunlara, gençlere bunlara çizdiriyordum AutoCAD'le. Yani o açıdan yani AutoCAD bir haftalık iş arkadaşlar. Ben oturuyordum çocuklarla, hafta sonu çağırıyordum, ders yapıyorduk, AutoCAD'i öğretiyordum. Ama şimdi artık elinizde daha büyük imkanlarınız var. Şimdi bakın, şu bizim ISO standardımız. ISO standartı dediğimiz arkadaşlar sol taraftaki A1, A2, A3, A4 yazıyor. Bir de sağ tarafta E, B, C, D, A, D yazıyor. Bunlar şu. Biri Amerikan standart kağıdı.
İnç sistemi yapan. Bize sol taraftaki A1, A2 dediğim bizim kullandığımız ölçüler. Oradaki çizelgede de internette var arkadaşlar bunlar. Oradaki çizelgeyi ne yapabilirsiniz? Sayısal olarak bakabilirsiniz. Bir ileri daha gittiğimizde ANSI yani bizim kullandığımız standart ile AŞMİL'in standartlardaki kağıt ölçülerine lütfen dikkat ederseniz, bakın boyutlarında işte ANSI A dediği, ANSI A dediği bize hangi kağıda denk geliyor? Hemen şuradan bir şöyle bir geri geleyim isterseniz. Bakın şuradan bakın A letter dediğimiz A4'e denk geliyor. Tamam mı? B dediğimiz A3'e denk geliyor. C dediğimiz A2 denk geliyor. Tamam mı? A1 dediğimiz D'ye denk geliyor. A0 dediğimiz E'ye denk geliyor. Yani bu denklikleri ne yapacağız? Bu şekilde belirleyeceğiz arkadaşlar. İşte demin söylediğim gibi. Bakın biz şu anteti belki ömründe bir defa yapacaksınız. Biz buna template antet diyoruz. Template. Biz bunu yapacağız. Veya hazır antetler varsa o hazır antetleri kullanacağız. Ama o hazır antetler hiçbir zaman bizim firmaya uygun olmayabilir. Biz o firmaya uygun olduktan sonra bir defa antet yapacağız. A3 için, A2 için, A1 için neyse. Artık hangisi ve ondan sonra sürekli o anteti kullanacağız. Ve bakın eğer bir A4'e iki tane resim çizmek istiyorsanız bunların antetleri ayrı, aşağıdakinin antetleri ayrı olacak. Ben buradan kesim yaptığım zaman Ahmet bunu yaparken Mehmet bunu yapacak arkadaşlar. Tamam. Yani bize yarım kesit alınmış bir parçanın görünüşle ilgili bir resim arkadaşlar bunlar. Evet. Antet düzenine de şirketin ismi, işte çizilen parçanın, çizilen parça numarasını, ölçek, teknik iz düşümü, revizyon vesaire vesaire. İşte şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunların topladığı 180 veya 185 olacak. Ona göre buraya araya düzeltin. Yukarı gidebilirsiniz ama yanına gidemezsiniz. Niye? Çünkü bakın 185 olduğunu düşünün. 185. 5 de burada var 190. 10 190. 20 milimetrede şurada benim şey payım var. Normal dosya payım var. Etti 210. Ben bunu deldiğim zaman antetim benim katladığımda veya A0'a A1 çizdiğimi de dair düşünün. Bu antet katlanmış olarak gözükmeyecek arkadaşlar. Benim tam antetimi katladığımda mesela A3'ü düşünün. A3'ü ben katladığımda 5 buradan verdim. 185 buradan etti. Etti 190. 20 de burada etti 210. Arkadaşlar ben kağıda katlasam bile anteti göreceğim komple. Dosyanın üzerinde göreceğim. O yüzden arkadaşlar 185 yukarısı çıkmıyor arkadaşlar. Bakın şuradaki bazı işaretler var. Bu işaretleri de firmanın ihtiyaçlarına göre ne yapacaksınız arkadaşlar? Geçeceksiniz. Revizyonla geçeceksiniz. Şimdi teknik resmi çıkartırken iki tane temel görünüş var. Biri E dediğimiz ki biz kullanıyoruz. Yani metrik sistemi kullanan ülkeler ki biz buna birinci bölge diyoruz. İkincisi ise ISO A diye tabir ettiğimiz yani Amerika, İngiltere gibi ülkeler arkadaşlar.
Mesela siz Solid'e çalışırken Solid'e teknik resimine girdiğiniz anda itibaren bölge 3. bölgedir. Çünkü Amerikan menşeli olduğu için arkadaşlar ISO A yöntemine ne yapıyor? Hemen orada belirliyor. O yüzden Fusion 360'da ISO E mi ISO A mı zaten görünüşte bunu çıkaracaksınız. Sadece simgesine dikkat edin. Hani biz teknik resimde görünüş çıkarken ön görünüşü belirledikten sonra soldan bakıp çiziyoruz ya. İşte ona biz ISO E sistemi diyoruz. Amerikalılar ne yapıyor? A sistemi ne yapıyor? Soldan bakıyor, sola çiziyor arkadaşlar. Mesela biz ne yapıyoruz? Ön görünüşü. Üstten bakıyoruz, altını çiziyoruz ya. A bakışına üstten bakıyor, üstü çiziyor. Alttan bakıyor, alttan çiziyor. Aslında pek fark yok. Biz de sadece görünüşlerin ters çevrilmesi teknik resimde ne yapıyor arkadaşlar? İşi bitiriyor. İşte bakın şurada olduğu gibi. Yani bizim genel bir bakımız soldan bakıp arka tarafa çıkartırız. Ve bu şekilde toplam 6 temel görünüş diye tabir ettiğimiz temel görünüşlerimiz olur. Onların simge olarak bu mutlaka mutlaka antetin bir yerde bulunmak zorunda arkadaşlar. Antetin bir yerde. Bakın ben buradan bakıp buraya çizdiğim, bunu anlama ne arkadaşlar şu anda? Ne anlıyorsunuz bunu? A, B. Herkes gibi burada anlaşıldığı gibi ben teknik resmi buradan bakmışım, buraya çizdiğime göre arkadaşlar ISO A'dır. ISO <coughs> ISO E olması için şu şekilde olması lazım arkadaşlar. Bu küçük tip ve şeyde burada gözüküyor. İşte ISO E ve ISO A arasındaki farklılıklar burada resimsel olarak ne yapmışım arkadaşlar? Burada göstermişim. İşte ISO E'deki 6 temel görünüş işte veya 3 temel görünüş. Ön, üst, sol yan görünüş. Yani soldan bakıp sol, yani yanlış seçilmiş. Aslında şunu ters çevirmemiz lazım. Sol yan görünüş iken bakın arkadaşlar şuraya bakın. Bakın aynı parça. Birisi üst bakıyor buraya çiziyor. Buradan bakıyor buraya çiziyor. Ya o zaman sizler ne yapmanız lazım? Yani hocam ISO E geldi bir kafam karıştı. Abi ne karışacak arkadaş? Al bunu geri çevir. Al bunu yukarı çevir. Şuradaki için söylüyorum. Al bunu aşağı çevir. Al bunu al sana elde ettin. İşte şey metodunu. Kendi metodunu elde ettin yani. Ya da bunu tersini çevirirsin. A elde ettin. Yurt dışına resim yapacağın zaman o yüzden hangi resimse arkadaşlar bunu ne yapmanız lazım? Resim kuralları bildirimiz lazım. A size bakın bir teknikle yapılmış hata. Yok böyle bir şey. Bu yanlış. A metodu yanlış. Ama A metodu. Ama A metodu simgesi yanlış. Bu çünkü buradan bakarsan bu gözükmez. Bu yanlış. Şuradaki diyorum arkadaşlar. Şuradaki diyorum. Şuradaki yanlış. A metodunun simgesi şu şey konik ters çevrilecek. Devam edelim. İşte örnekler burada da bir arabanın işte birinci açı diye tabir ettiğimiz A metodu, ikinci açı diye, işte üçüncü açı diye tabir ettiğimiz A metodu, birinci dediğimiz E metodu arkadaşlar. E metodu temel şudur. Üstten bakarsın, efendim altı çizersin. Alttan bakarsın, üstte çizersin. Soldan bakarsın, oraya çizersin. Efendim sağdan çizersin, sola. Ama bu adam böyle değil. Ne yapar? Üstten bakarsın, üstü çizersin. Alttan bakarsın, altı çizersin. Arasındaki fark bu. İşte şu hangi bakış açısı arkadaşlar? Birinci mi, üçüncü mü?
Ne yapmış? Buradan bakmış, buraya çizmiş. Ne demiş? O zaman üçüncü açı bölgesi demiş. Tamam mı? Bunlar da benim işte bir kesim bu SolidWorks'lar. Eğer yanlışsa üçüncü bölgededir yapılacaksa bizde şey yok. Fusion 360'ta bu yok. Yani direkt birinci bölge diye şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte antidin duruşu, teknik resim standartları. Çizgiler zaten daha önce onlardan hızlı bir şekilde şöyle geçelim ben. Evet. Perspektif işte parçanın net görebilmesi için efendim belirli açılarda döndürmüş olan resim demektir perspektif. Perspektif imalat resmi olmaz arkadaşlar. Yani şimdi mesela sizlere biz perspektif olarak resim veriyoruz ama bu perspektif olarak verdiğimiz bu resimler imalata gönderilmez arkadaşlar. Çünkü eksik olma ihtimali de var ama birazdan yani ileride derste size anlatacağım onu. Şeyde siz söyleyeyim, teknik resimde efendim eksik olan ölçüleri nasıl alacaksınız veya kaç görünüşte ifade edilecek ya da şimdi parça öyle bir karışıktır ki onu çözebilmek için birinci görünüş yaptın anlaşılmadı, ikinci görünüş yaptın anlaşılmadı, üçüncü görünüş yaptın anlaşılmadı. Ya anlaşılmaması, anlaşılamayan bir şey ya ben bir fazla da yaparsam daha iyi olur dediğiniz anda itibaren hemen telaffuz hatası yapın. Ne yapın biliyor musunuz? Ya dördüncü ve üçüncü görünüş yapacağınıza gidin oraya perspektifi ne koyun? Perspektifi değil de oradaki o hani açıklayamadığınız yeri görebilecek şekilde perspektifi de koyacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Hani ölçü zaten o şu demektir. Ya benim aslında üçüncü görünüşe ihtiyacım yok. Yani iki görünüş yetiyor. Ama ben parça açıklamak için bunu koydum. Yani parçada efendim çok da karışık değil. Ama ölçüyü vermek zorundaysanız o zaman o üçüncü görünüş ihtiyacınız var. Bakın ölçüyü vermek zorundasınız. Ha biz şunu yapıyoruz. Yapın. Bir kağıda üç görünüşü, iki görünüşü çizdik. Kaç bölü oranında? 1/1. Arkadaşlar perspektifine uygun yere sağ alta efendim 1/1 ise 1/2 oranında küçülmüş olarak koy. Bitti. O zaman o konuda bir sorun olmaz. Buraya hangi görünüş arkadaşlar bu? Efendim bakın şunun bir net. Size bir şey söyleyeyim. Bak burada da yazmış. Bol radyüs. İşte bakın bol radyüs. Her tarafta radyüs var. Dairesel görünüşe sahip olan yüzey ön görünüş seçmeyin. Ön görünüş olmaz. Bu tamam A metodu. Eyvallah, ona bir şey dediğimiz yok ama tekrar söylüyorum arkadaşlar. Anlayasınız diye söylüyorum. A metodu için değil. Üst görünüş, ön görünüş mü? Bol dairelerin bulunduğu bir sistem varsa o ön görünüş olmasın arkadaşlar. Olamaz demiyorum, olmasın diyorum. Tamam mı? Olmaz. O diğer görünüşleri seçin. Bakın ön görünüş.
Bu olmasın işte. Olmasın. Bu sol yan olabilir, sağ yan olabilir. Tamam mı? Genelde biz sol yanı tercih ediyoruz. Yani genelde tercih ettiğimiz sol yan. O yüzden şu ön görünüşü sol yan daha güzel bir şekilde görülecek şekilde oluşturun arkadaşlar. Tamam mı? O şekilde oluşturun. Şimdi tek görünüşlü ifade edilen parçalar. Videom biraz uzun oldu biliyorum. Çünkü şey yapacağım arkadaşlar bunu. Yani eğitim için veriyorum. O yüzden bunu dinleyen arkadaşlarımız olursa da şey yapabilir yani. Bunu ben YouTube'da da paylaşacağım inşallah. Şimdi tek görüşlü, hatta belki de sığmayacak, indiremeyeceğim, YouTube'a direkt paylaşacağım. Tek görüşlü ifade edilen parçalar. Şimdi simetrik parçalar genelde tek görünüşlü ifade edilebilir. Hatta burada bir durdurayım. Ondan sonra diğer eğitimlerime, diğer videolara, çünkü oldukça yüksek bir şey olmuş olabilir.